One Piece yeni bölümüyle kaldığı yerden devam ediyor. Bu hafta 1144'ü okuduk ve gerçekten bölüm enteresan detaylara sahipti. Çok da bir şeyin olmadığı bir bölüm gibi gözükse de detaylar açısından önemli yerler vardı. Hazırsanız bölüme ve tüm detaylara geçelim. Ama ondan önce daha fazla One Piece içeriği, haftalık spoiler ve bölüm inceleme için kanalıma göz atabilir, beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. One Piece 1144 Savaşçı Zamanı. Bölüm Frankie ve Ripley ile açılıyor ve daha bölümün başında ilk bomba patlıyor. Ripley, Frankie'yi devasa bir robotun yanına götürüyor ki burada olanlar sadece onlar da değil. Devam eden panelde Bonnie ve Lilith'in de burada olduğunu görüyoruz. Daha sonra konuşmalardan ise bu robotun 3000 yılı aşkındır var olduğunu ve Elbaf halkının da bu robotun neyin nesi olduğunu bilmediğini öğreniyoruz. Ve bu konuşmaların sonunda geçen bölümde gördüğümüz fırtına bulutu buraya geldiğini görüyoruz. Öncelikle bu panellerde konuşmamız gereken şey bu robot. Ben daha RAW görseller çıktığında bu robotun Laputa'daki robota inanılmaz benzediğini düşünmüştüm. Ki bunun üzerine de teoriler mevcut. Daha ilginci ise bu teorilerin Bonnie ile bağlantılı olması. Şimdi bilmeyenler için Laputa'yı şöyle açıklayayım. Ana karakterimiz bir kız ve bu kızın özel bir kolyesi var. Herkes bu kolyenin peşinde. Bu filmde de bir antik krallık var gökyüzünde uçan. İşte bu kız da aslında orada yaşayan halkın soyundan gelmekte ve kolye orayla etkileşime girmekte. Daha ilginci de bu antik yerde şu an baktığımıza benzer robot da var. Şimdi teorimiz şu. Bonnie'nin kolyesini biliyorsunuz. Bu kolyenin şekli daha önce birçok yerde gördüğümüz ve Nika ile bağlaştırdığımız sembole oldukça benzer. Demem o ki Bonnie'nin kolyesi aynı Laputa'da olduğu gibi antik krallıkla mı bağdaşacak ve belki de Bonnie'nin bu robotu uyandırmasını sağlayacak. Ki Laputa'da ve Kayıp Krallık benzerlikleri oldukça fazla. Oda'nın böyle bir yola girmesi aslında Bonnie'nin neden tayfada yer alması gerektiğinde güzel bir açıklama olur bizlere. Şimdi bu teoriden çıkalım ve bir diğer şeye geçelim. O da bu robotun 3000 yıl önce yaşamış ve gerçek Nika'nın tayfasında olmuş olması ihtimaline. Hatırlarsanız Harley yazıtlarında 3 dünya vardı. 3. dünya şu an yaşamakta olduğumuz dünyaydı ve 2. dünyada 800 yıl öncesi olarak düşünürsek 1. dünya 3000 yıl öncesi olabilir mi diye düşünmeden edemiyorum. Şu an Luffy'nin Frankie'si var. 800 yıl önce Joy Boy'un Emmet'i vardı ve belki de 3000 yıl önce Nika'nın bu robotu vardı. Aynı zamanda Nika'nın Elbaf masallarında anlatılması ve robotu burada görmemiz bana iyice acaba Nika Elbaf'ta mıydı diye düşündürmeye başladı. Yine bir görsel üzerinden o da bizlere birçok soru sordurmayı başardı. Artık bu panelleri geçelim ve gelelim devlere. Gördüğümüz kadarıyla devler hala kabus canavarlarıyla savaşmakta. Burada devlerin hasır şapka tayfasına sizler misafirsiniz, savaşmayın, biz savaşırız dediğini görmekteyiz. Burada Usopp'un kısık sesle biz de savaşıyoruz demesi güzeldi. Devam eden panellerde sadece hasır şapkalıların değil, Kol'un da savaşmasının engellendiğini görüyoruz. Daha sonra ise Nami, Jarul'a bahsetmedikleri bir şey olduğunu söylüyor. Daha sonra ise muhafız devlerin Shamrock ve Gunko'dan bahsettiğini görmekteyiz. Bunun üzerine ise Jarul tüm ülkeyi haberdar edin diyor.
Burada Brook'un tespitinin durumu iyi özetlediğini görmekteyiz. Bizimkiler ısrarla savaşmak istese de Jarul buna izin vermiyor ve bizimkiler sonunda gizlice oradan kaçan kolunun teknesine atlayarak savaşa doğru gidiyor. Burada yine enteresan bir kısma geçiyoruz. Gunko'yu görmekteyiz. Kendisi müzik dinliyor. Buradaki kulaklıkları hemen dikkatimizi çekiyor. Hatırlarsanız bunlarda Brook daha önce bahsetmişti. Ki kendisi de Brook'un Yeni Dünya şarkısının favori şarkısı olduğunu söylüyor. Şimdi bu şarkıyı bilmeyenler için şarkı hayallere ulaşmayı ve bunun için mücadele edilmesi ve bütün zorlukların üstesinden gelinmesi gerektiğini, kararlılıkla mücadele edilmesi gerektiğini ve yeni bir dünya için çabalanması gerektiğini anlatan bir şarkı. Gunko'nun gerçekten enteresan bir karaktere sahip olduğunu düşünmeye başladım. Ondan dolayı ben Gunko'nun aynı Serafimler gibi bir insan yapımı olduğunu düşünüyorum veya daha klişe bir şekilde eskiden olduğu kişiyi bir hafıza kaybı sonucu unutmuş olması ihtimali üzerinde duruyorum. Şimdi neden böyle dediğimi biraz anlatayım sizlere. Öncelikle Gunko'nun tavırları birbirinden tutarsız. Kendisi hem bir genç kız gibi hem de soğuk ve acımasız bir katil gibi. Onun bu keskin karakter değişimleri aynı S-Snake'te gördüğümüz gibi normalde pasifista gibi davranan S-Snake Luffy'yi görünce Boa Hancock gibi davranmıştı. Gunko da benzer bir ikilem yaşıyor olabilir. Bir yandan görevini yaparken bir yandan da kopyaladığı ve hatırasını taşıdığı kişi gibi davranıyor olabilir. Bunu hem yemek yerken gördük hem müzik dinlerken gördük. Ki Gunko'nun daha önce devrim ordusu komutanlarına oldukça benzediğini söylemiştim. Bu da acaba Gunko eski bir devrim ordusu üyesinin bir klonu diye düşündürdü bana. Bu da bir nebze neden New World adlı şarkıyı sevdiğini anlatır bizlere. Gunko arka plan hikayesini en çok merak ettiğim karakterlerden biri benim için. Son olarak da Gunko'nun kıyafet tercihinin Brook'tan kaynaklı olabileceğini düşünmekteyim. Sonuçta Brook için en önemli şey, neyse söylemeyeyim zaten biliyorsunuz. Hadi devam edelim. Saul'un çocukları engellemeye çalıştığını fakat bunu başaramadığını görüyoruz. Ki kendisi her yol denese de başaramıyor. Bunun üzerine bir de kabus canavarlarından Fenrir de burada ortaya çıkıyor. Bizler bu canavarları Killingham'ın kontrol ettiğini biliyoruz. Şimdi sizlere bir şey sormak istiyorum. Daha önce uyanmış meyveleri ve onların ortaya çıkarttığı bulutları görmüştük. Hatırlarsanız Luffy ve Yamato'nun bulutları beyazımsı renklilerdi. Fakat Lucci, Kaku, Gorosei'ler hatta Kerberus'un bulutları da hep siyah renkliydi. Burada Killingham'ın da bulutunun beyaz olmasına dikkatini çekmek istiyorum. Bu oldukça ilginç aslında. Bir ilginç şey de Killingham'ın meyvesi Kilin aslında iyi şeyleri temsil eden mitolojik bir yaratık ve bir kutsal şövalyenin böyle bir meyve kullanması ve uyanışının beyaz bulutlu olması oldukça ilginç ve ters bir durum. Bu da kutsal şövalyeleri ve onların geçmişini bana bir kez daha sordurdu. Gelelim artık bölümün sonuna. Hala devlerin kabus yaratıklarıyla dövüştüğünü görüyoruz. Tam bu sırada Büyük Erik'e toplanmış savaşçı dev korsanları ortaya çıkıyor ve aslında Dory ve Brogy kombine saldırıları Hokoku ile 3 tane düş canavarını yeniyor ve onlarla birlikte Gaban'ın da savaşa dahil olduğunu görüyoruz. Ki bu da bizleri bir sonraki bölüm için oldukça heyecanlandırılıyor.
Burada merak ettiğim şey bu kadar güçlü rakiplere karşı 3 kutsal şövalye ne yapabilir? Eminim ki ileride onlara destek olacak kişileri göreceğiz. Yoksa Gunko'nun da dediği gibi bu adada İmparator Hasır Şapkalı Luffy var. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.